Arkadaşlar otuz dördüncü günden herkese merhabalar. Bebeklerimiz gelişimlerine devam ediyor. Bugün bir tane misafirimiz var. Aralarındaki farkları görebilmeniz için onu misafir edeceğiz bugün. İlk önce bebeklerimizi besliyoruz. Al bakalım. Misafir bebeğimiz yaklaşık elli altı elli yedi günlük. Bebekleri besledikten sonra onu da size göstereceğim. Aradaki on on beş günlük bir periyotta ne kadar değiştiklerini görebileceksiniz. Evet, bebeklerimizin beslenmesi bitti. Misafirimizi gösteriyorum sizlere. Çok güzel bir bebek o da. O da mama istiyor ama onu besledim. Karnı tok şu an onun. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel gösterelim seni. Gel. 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 Çok güzelsin sen. Acıktın mı? Atla bakalım, atla. Atla bakalım. Dur, korkma, dur. Dur. O buraya alışık olmadığı için bir yabancılık çekiyor şu an. Diğerleri hep burada beslendiği için buradaki ortamı biliyorlar. O yüzden korkmuyorlar. Büyük bebeğimiz burayı tanımadığı için biraz ürküyor açık konuşmak gerekirse. Yarın görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.